Bodrum katındaki yangın, korkulu anlara neden oldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, Nüfus Müdürlüğü ile fakülte binası bodrumunda çıkan yangın, korkulu anların yaşanmasına neden oldu. Yangın, Hasan Çelebi mahallesinde çıktı. Nüfus Müdürlüğü ve Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin bodrum katından yükselen dumanları fark edenler, durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Binaların elektrikleri kısa sürede kesilirken, ihbar üzerine gelen itfaiye ekipleri, yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Nüfus Müdürlüğü deposuna da sıçrayan yangın nedeniyle arşivlerin zarar görmediği öğrenildi, fakültenin ise soğutma sistemlerinde hasar meydana geldi. Polis, çevredeki güvenlik kameralarında yaptığı incelemede, kimliği henüz belirlenemeyen birkaç çocuğun bölgede ateş yaktığı görüldü.
Klima falan zarar görmüş olabilir yani.
Çocukların kontrolünden çıkan yangında, lastik yakıldığı düşünülüyor. Polisin olayla ilgili incelemesi sürüyor.